Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Geri dönüşümüz böyle büyük bir içerikle olmalıydı zaten. Bayağı düşündük, nasıl dönelim, nasıl geri gelelim vesaire derken çok ciddi bir şey fark ettik. Yaptığım dereceleri kontrol ederken 10 senede 7 defa ÖSYM'nin yaptığı sınavlara girmişim ve 7'sinde de ilk bine girmediğim bir tane bile sınav yok. Her birinde derece yapmışım. Bunun bir kıymet olduğuna karar verdik. Bunun çarpıcı bir özelliği olduğuna kanaat getirdiğimiz için videomuzun başlığı bu. Cidden merak ediyorsunuzdur. Açık söylemek gerekirse ben de görünce biraz şaşırdım. Biraz böyle bir <laughs> şüphe duydum. Gerçek mi acaba diye tek tek derecelerimi kontrol ettim. Bir tanesi hariç ilk yüze girmediğim de yok. Sadece bir tanesinde ilk yüze girememişim. Öyle veya böyle bir şekilde kendimi ilk yüze atmışım diyelim. 3 tanesi ygs, üniversite giriş sınavı için ya veya işte bugün isimleri değişiyor vesaire. 4 tanesi ise lisansüstü eğitim için girdiğim sınav. Lisansüstü eğitim sınavını bilmeyenleriniz olabilir. O lisans eğitiminizi, yani üniversite eğitiminizi tamamladıktan sonra daha da yüksek eğitim almak isteyenlerin hazırlanıp girdiği bir sınav. Şimdi tabii ki kardeşim hoş beşi geç. Anladık, 7 defa derece yapmışsın. Yaptıysan kendine yaptın. Bize ne noktasına gelmiş olabilirsiniz. Çok haklı bir serzeniş. Bunu duyarak tabii ki ben buraya ben 7 derece yaptım demek için gelmedim. Size bunu nasıl yaptığıma dair, kendime dair tespitlerimi sizinle paylaşmak istiyorum ve açık söylemek gerekirse zaten hani başarı bir tesadüf değil lafını 100 defa duymuşsunuzdur. Ama her seferinde bir şekilde derece yapabilmemi sağlayan, daha önce yıllar içerisinde eğitimimde, özellikle lise eğitimimde sınava hazırlanırken doğru yaptığım bazı şeyler var. Tekrar eden, yıllar 10 sene boyunca bile bilginin benden kaybolmamasını sağlayan, stabil bir şekilde tekrar tekrar derece yapmamı sağlayan bir sürü doğru hareketim var ve bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu tek videoya sığdırabileceğim bir şey değil ama ilk videomuzda esas temel olarak yani sınava nasıl yaklaşılması lazım, neresinden başlamak lazım, ne stratejim ne olması lazım. Bir sürü bin tane konu var ama açık söylemek gerekirse ben bugün size hangi konuların merkezde olduğunu ve hangi konuların daha sonra öğrenilmesi gerektiği, hangi konulara öncelik tanınması, zaman ayrılması gerektiği, hangi konuların günün sonunda yani daha az vakitte halledilebileceği, temel olmadığı, hangilerinin temel olarak görülmesi gerektiği, bunlardan bahsetmek istiyorum. Yani sınava girerken en büyük sıkıntı, herkes çalışıyor arkadaşlar. Herkes çok çalışıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Derece yapanlar da çok çalışıyor, derece yapamayanlar da çok çalışıyor. İstediği hayalindeki üniversitelere girenler de çok çalışıyor, giremeyenler de çok çalışıyor. Dolayısıyla fark çalışmada değil. Fark bunu bilerek veya bilmeyerek doğru şekilde çalışmakta. Bazıları böyle şeyleri duymuşsunuzdur. Son sene çalışmaya başlayıp hiç dershaneye gitmemiş bir arkadaşınız bir anda istediği yere çat diye girerken o kadar uzun süre dershanelere gitmeye, özel derslere, koçlara rağmen giremeyen arkadaşlarınız olmuştur. Çünkü bu günün sonunda sistematik bir çalışma gerçekleştirmemekten, yeterince çalışmamaktan ve doğru anlamda sınava yaklaşmamaktan kaynaklanıyor. Şimdi gelelim benim bu başarımı üzerine inşa ettiğim çalışma stilime, çalışma yöntemime.
Şimdi arkadaşlar bugün aslında sadece şey kısmından bahsedeceğim. Benim daha önce kanalda videolarım belki şu an duruyordur. Bazılarını açıp izleyebilirsiniz. Ne kadar size şu an uyum gösterir bilmiyorum ama bahsettiğim şeyler olmuştu. Yani esasında sınavı başarmanın 3 ayağı var. İrade, zihin yapısı ve çalışmak diye. Şimdi bugün aslında zihin yapısı ve sistematik çalışmanın öncesindeki hazırlıktan bahsedeceğim. Plan ve programdan bahsedeceğim. Şimdi konu şu. Birçok öğrenci matematikten geri adım atarak, diğer alanlarda başarı sağlayarak daha sonra matematiğe dönerek aslında en çok korktuğu şeyden kaçarak bir sınav hazırlığı yapıyor. Veya matematikteki mükemmelliyetçi yaklaşımın imkansız olduğunu düşünüp net kazanacaksa Türkçeden, sosyalden net kazanmaya çalışıyor. İşte veya fenin daha teknik konularından net kazanmaya çalışıyor. Ama çok net bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu aklınızın en köşesine yazın. Bu sınavda, önünüzdeki sınavda başarılı olmanızın en temel yolu matematiği halletmek. Bakın diğerleri gerçekten kolay. En temelinde, matematiğin de temelinde ayt matematik değil, tyt matematik var. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra adım adım şeylere giriyorum. Nasıl çalışacaksın abi? Nelerden başlayacaksın? Şimdi arkadaşlar bir numara ilk yapmanız gereken. Çünkü buradan suru çekmezseniz, burayı güçlendirmezseniz sınavda geri kalan yaptıklarınızın ortasından bir nehir gibi bir şey akıyor olacak. Bu ne? Tyt matematik. Şimdi tyt matematik arkadaşlar ikiye ayrılıyor kendi içerisinde. Geometri kısmını ayırıyorum. Tyt matematiğin ilk kısmı matematik kurallarını öğrendiğiniz kısım. İkinci kısmı da problemler. Problemler de bu kuralları ne kadar iyi uyguladığınız. Şimdi ilk kısmından da münferit sorular geliyor. Mesela kümeler konusundan tak kümelere ilişkin bir soru geliyor. Ama bakın en önemlisi, problemlerden dahi önemlisi bu temel konuları öğrenmek. Ne bu temel konular? Kümeler, sayılar, çarpanlara ayırma, mantık, özdeşlikler, basamak kavramı. Şimdi bu konulardan baktığın zaman sanki bir soru gibi geliyormuş gibi geliyor ama en önemli konular bu konular arkadaşlar. En en önemlisi bu. Bakın üzerine basa basa söylüyorum. Hani bir sır arıyorsanız, tekrar tekrar derece yapan bir adamın bir sırrı var diyorsanız, ki bence bu bir sır değil. Bu temel matematik konularını çok çok iyi oturtmanız lazım. Bunların hepsinin trikleri, egzersizleri, bazı püf noktaları var. Ama bu soru çözmekten ibaret bir şey değil. Bu o konuların mantığını anlamak için gerekli zamanın ayrılması. Bakın bana soruyorsanız ne kadar vakit soru çözüme, ne kadar vakit konu anlatıma, çoğunluğunu konu anlatımına ayıracaksınız. Günün en sonudur. %90 tamamlandıktan sonra %10'luk fark için soru çözmenin bir manası var. O kadar ehemmiyet farkı var. Şimdi bu temel matematik konularını anladıktan sonra, bu temel matematik konularını oturttuktan sonra ki ilerleyen günlerde özellikle kanalda bu konuların püf noktalarına dair böyle yarım saatlik her bir konu için video çekmeyi planlıyorum ki tam anlamıyla ne anlatmak istediğim anlaşılsın. Ama bakın önce bu konuları oturtacaksınız. Sonra problemler geliyor. Problemler gerçekten hallettiğiniz zaman, özellikle temel konuları oturtup problemlerin mantığını hallettiğiniz zaman gerçekten sınavın %50'sini başarmış olacaksınız. Bakın bunu çok iyi anlayın. Çünkü çok temel bir net kaynağı, birçok kişinin takıldığı bir yer. Burada sorununuzu çözerseniz çok büyük bir puan artışı ve net artışıyla karşılaşacaksınız. Problemlerde ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Öğrendiğiniz temel matematik konularının üzerine tek bir yetenek kazanmanız isteniyor. Tek bir yetenek. O da denkleme dönüştürme kabiliyeti. Ne demek denkleme dönüştürme?
Arkadaşlar problemler sorularında birer hikaye anlatılıyor. Her bir hikaye aslında matematiksel bir denklemin size hikaye vasıtasıyla anlatılması, aktarılması. Ölçülen kabiliyetiniz bir, temel matematik konularını ne kadar bildiğiniz, iki, sözel anlatımla karşınıza getirilen bir problemi denkleme dönüştürme kabiliyetiniz var mı? Bakın bütün problemler soruları aynı. Bakın yaş problemleri, işçi problemleri, işte oran orantı problemleri hepsi istisnasız hepsi denkleme dönüştürme sorusu. Bu yeteneği kazandığınız zaman bakın öyle bir havuza giriyorsunuz ki ben geçen sene arkadaşlar çok istediğim gibi gitmedi. İstediğim kadar vakit ayıramadım gerçeği söylemek gerekirse. Ama orada benimle beraber videolarımı izleyen, yayınlarıma gelen arkadaşlardan 40 netten 80 nete bir ayda çıkan arkadaşlar oldu. Matematiklerini 15 netten 30 nete çekenler oldu. Sadece bir ayda. Çünkü çok temel bir omurga şeyi gibi arkadaşlar. Bu böyle omurgayı tak diye oturtuyorsun ve bir anda hareket kabiliyetin o kadar açılıyor ki sırtınız tutulduğunda hissetmişsinizdir. Böyle hareket edemezsin, yapamazsın, bir anda tak eder yerine oturur ya. Tam olarak böyle bir şeyden bahsediyorum. Problemler böyle. Peki bundan sonra ikinci en önemli konu ne? Paragraf soruları arkadaşlar. Yani sınavı kontrol altına alacaksanız ne yaptığınızın farkında olarak girmeniz lazım. Evvel emirde tyt matematiğin temel konuları, sonra problemler ve denkleme dönüştürme, sonra Türkçenin paragraf kısmı. Şimdi arkadaşlar Türkçe paragrafta çoğunuz problem yaşıyor biliyorum. Ulaşılması istenen hedef bu paragraflar sorusunda iki yanlışla bitirmektir. İki yanlışın üzeri artık sınav esnasındaki yorgunluğunuz, tansiyonunuz bilmem neye kadar bağlıdır. Ama buraya kadar iki yanlışa kadar düşürmeniz gerekiyor. Mükemmele yaklaşmanız gerekiyor. Peki nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar sadece soru çözümüyle olmaz. Nasıl olacak peki abi diyeceksiniz. Analiz edeceksiniz. Çözdüğünüz paragraf sorularını paragrafları parçalara ayırarak bu adam bu cümlede veya paragrafın bu kısmında ne anlatmak istiyor? Bana ne anlatmak istiyor? Doğru cevabı bulmanız yeterli değil. Önünüze gelen soruları analiz ederek bilinçaltınıza nasıl bir yol izlediğinizi öğretmeniz lazım. Bunu 200 soruda tekrarlarsanız bakın şu andan itibaren sınava kadar hiç çözmeyeniniz 2000 tane paragraf sorusu çözecek. Bakın ben size diyorum ki 200 tane, 200 bile fazla ya, 50 tane paragraf sorusunu benim dediğim yöntemle buna vakit ayırarak, analiz ederek çözerseniz gerçekten netlerinizde artış olacak. Gerçekten hız kazanacaksınız. Paragraf konusu böyle. Türkçe paragrafı hallettikten sonra iki tane konu geliyor. Bunlar nispeten kolay konular. Dil bilgisi. Dil bilgisi gerçekten çok kolay bir net kaynağı. Sadece bir okumayla bile birçok yetenek kazanılabiliyor. Ondan sonra geometri var. Şimdi geometri bunların içerisinde en ustalaşması zor kısmı. Neden? Çünkü gerçekten bir görme işi dedikleri şey var. Bakın paragraf için soru çözün demedim. Matematik için de bol bol soru çözün demedim. Bir sürü şey anlattım. Geometride yapmanız gereken şey şu. Benim zamanımda bakın ben herhangi bir sponsorluk veya reklam dairesinde konuşmuyorum. Zaten öyle bir sponsorum da yok. Ben kendim sınava hazırlanırken zamanında Karekök Yayınları'nın böyle soru tiplerini gösteren bir kitabı vardı. Konuyu çok anlatmıyordu. Direkt soru tipleri. Bu soru tipi şöyle çözülür, bu soru tipi böyle çözülür.
Ben ondan çok istifade etmiştim. Bu tarz bir tane kitabı bitirirseniz geometride inanılmaz yol aldığınızı göreceksiniz. Sosyal bilgiler, sosyal bilimler. Arkadaşlar benim bununla alakalı şeyim vardı. YouTube'a koyduk mu bilmiyorum ama Twitch'te ben 2 saatte tarih, 1,5 saatte coğrafya ve 1 saatte felsefeyi anlattığım videolarım vardı. Hepi topu bu kadar. Çünkü onlar oradaki soruların %80'i, yani 20 soru varsa 16'sı aslında sadece bu konulardan bahseden paragraf soruları. Yani orada okuduğunuzu anlamaktan ibaret konular. Gerçekten çok kolay. Felsefesi de çok kolay, sosyali de çok kolay. Bedava net. Bakın sosyalden mesela 10 net yapıyorsan senin daha 8 net alacağın var. Rahat ol. 20'de 2 yanlış o kadar olur. O kadarına mükemmelliyetçiye yaklaşmaya gerek yok. O kadar da yetiyor zaten arkadaşlar. Bakın burada mutlaka derece öğrencilerine özenen arkadaşlarımız vardır. Derece isteyen arkadaşlarımız vardır. Dereceye hazırlanan arkadaşlarımız vardır. Dereceye hazırlanmanın ne kadar anlamsız bir şey olduğunu, derece yapmanın ne kadar günün sonunda amaçlanmaması gereken bir şey olduğunu. Yani o dereceyi yapabilmek için, yani istediğin üniversiteye yetecek puanı yapıyorsan derece zaten umurunda olmaması lazım. 2000. Olana kadar ki harcadığın emeğin 2 katını harcayacaksın ki 200. olabilesin. Yani bu çok marjinal bir şey. Yani o 20'de 20'ye yapmak için ne kadar uğraşman lazım. O yüzden hedefiniz mümkün mertebe benim dediğim skalalarda kalsın. Dil bilgisinden bir yanlış, paragraftan 2 yanlış, sosyalden 2 yanlış, matematik full. Matematik full gerçekten tatmin edici bir şey. En son fen bence arkadaşlar. Fenciler için önemli tabii ki. Ama fen bilgisinde özellikle fizik kısmında matematik bilgisine ihtiyaç var. Temel matematik bilgisine ihtiyaç var. Kimya kısmı, biyoloji kısmı kendi içerisinde münhasırlık, yani bir bütünlük gösteren konular. Başlayacaksın, adım adım ilerleyeceksin. En son çözmen gereken problem bu. ayt kısmına kısaca bahsedeyim. ayt en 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 kolay kısmı. Bakın o kadar kolay ki. Ben şeyde yayınlayacağım. ygs günü vlog çektim. O gün öncesinde sadece ayt çalışıyorum. Yani TYT'den çıkıp eve gidip ayt çalıştım ve onunla AYT'ye girdim. Netlerimi de burada paylaşırım. Hangisinden kaç net yaptım. Ben sadece son gün çalıştım. Ona rağmen baya baya iyi geldi. ayt matematik için sadece o 13 saat çalıştığımdan zaten bahsetmiştim. ayt matematikle alakalı bir video çekeceğim. Detaylı bir şekilde. Ama gözünüzde büyüttüğünüzden gerçekten daha kolay. Çok çok daha kolay. Yeter ki şu temel matematik kabiliyetlerini kazanın. Yeter ki tyt matematiğinizi birazcık oturtmuş olun. Birazcık o mantığın içerisine, o şeyin içerisine girmiş olun. O havaya girmiş olun. ayt matematik çok basit. Vallahi basit. Yani o kadar basit ki tyt matematiğin yanında yani leblebi kalıyor. Ben bak şaka değil arkadaşlar. Sadece konuları hatırlamam gerekti. İlk başta 15-20 net falan yaptım çalışmaya başlarken. 11 saat, 12 saat falan sürdü. İşte totali 13 saat de işte çalışmam 11 saat falan sürdü herhalde. 11 saatin sonunda matematik kısmını full yaptım. Trigonometri, logaritma, üstel fonksiyonlar, işte neler vardı, diziler, bilmem neler, ikinci derece denklemler, eşitsizlikler. Sıfır yanlış. Ve gerçekten orası çok kolay. 10 saatlik, 12 saatlik iş. Nasıl yapıldığını da anlatacağım. Gerçekten gözünüzde büyütmeyin. Bir de yani en önemli konu şu. Ona en son geleceğim. Gözünüzde büyütmeyin. Edebiyat ezber. Benim daha daha yüksek bir derece yapamamamın sebebi son gün Edebiyattaki yazar eserleri ezberleme şansım yoktu. Bütün yazar eserleri salladım. 8 tane yazar eser vardı herhalde. 2 tanesi doğru geldi. 6 tanesi yanlış. Ama ihtimaller dengesinde bir doğru gelme ihtimali daha yüksekti. Dolayısıyla 2 doğru benim için bir artı değer olmuş oldu. Kendimi takdir ediyorum bu anlamda. Şansımı veya Allah'ım senalar olsun, ne diyeyim burada, ne denir? Edebiyatta arkadaşlar yarısı yazar eser. Bunda benim diyeceğim bir şey yok. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye de gerek yok. Ezberleyeceksin kardeşim. Ben de ezberledim, sen de ezberleyeceksin. Geri kalan sistematik kısmını anlatacak bir video çekebilirim. O var ya, yani yazar eser hariç 3 saatlik bir konu. Bütün edebiyat. Tüm edebiyat. Sosyal arkadaşlar bu genel kültür ve ezber. Özellikle tarih kısmı, coğrafya kısmı. Şu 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 kimdir? Ha, bilmem kimdir. Bakalım ha buymuş. Ha, bu genel kültürle alakalı, şeyle alakalı. Ama ezber kısmı da ne kadar? Onu söyleyeyim. Bence 1-2 gün bütün ayt sosyal. Mesela sözel hazırlanıyorsunuz diyelim. Hadi siz şey yapın, 5 veya 10 gün arası bir süre maksimum. ayt fen sayısalcıysanız, ben eşit ağırlıktan sınava girdim. Orijinalimde de sonraki senelerde de. Ama 11. sınıfa kadar sayısal hazırlanmıştım ve organik kimyasına, işte benim o zaman fotoelektrik olaylar falanlar vardı. İşte sistemlerin sonlarına kadar. Bayağı onları da öğrenmiştim aslında. Ve o konulara da gayet hakimim. Şu kadarını söyleyeyim. ayt fen çok sistematiktir. Yani adım adım doğru adımları atarak takip ederseniz çok rahat yaparsınız. Çok zaman var. ayt sınavında sürenin çok geniş olması, acelenizin olmaması, gerçekten yavaş yavaş hazırlanmış. AYT feni sindire sindire. Sindire sindireden kasıt şu arkadaşlar. Sayısız sorular çözmüş bilmem ne değil. Ve konu anlatımlarını adam akıllı okumuş. Onu da size söyleyeyim. Yani ben kendi adıma onu da videosunu çekeriz. Böyle bir video çekmedim ama sizin için çekerim. Ne demek? Ya ayt fiziği benim 2 günde bitirememe ihtimalim yok. ayt kimya. AYT kimyayı bir günde, 1,5 günde, hadi ya 3 günde ya. Hadi ben size bol veriyorum. 3 günde bitirmeme şansınız yok. ayt biyoloji bir tık daha zor. Yani benim içlerinden en zorlandığım 5-6 günde çatır çatır biter. Tertemiz biter. Siz de şaşırırsınız. Dolayısıyla arkadaşlar en son söyleyeceğim şey şuydu. Arkadaşlar sınavı gözünüzde büyütmeyin. Ben sizlerden biriyim. Sizin bir ağabeyinizim. Sizin oturduğunuz yerlerde oturuyordum. Gördüğünüz gibi bir sizden farklı bir şeyim yok. Ben doğru yönlendirildim. Çok düzgün hocalarım oldu. Çok istedim. Başarılı olmayı çok istedim. O sınavda ilk yüze girmeyi çok istedim. Çok istedim ve doğru yönlendirilip doğru hocalarla bir araya gelince başarıya ulaşmak işten bile değil. Siz de aynısını yapacaksınız. Gerekli iradeyi göstereceksiniz. Bunun için masa başına oturacaksınız. Bunu istediğinizi önce kendinize ispat edeceksiniz. Ben burada zihin yapısı ve sistematik hazırlanma noktasında zaten size yardımcı olacağım. Zaten buradayım. Bundan sonra bir sürü video çekeceğim. Konulara ilişkin püf noktalara değineceğim. Sınav senesinde yaşadığınız streslere ilişkin şeylere değineceğim. Yeri gelecek beraber video çekeceğiz. Sohbet edeceğiz. Abiniz olarak ben burada zaten yanınızdayım. Geriye sadece çalışmak kaldı. O da çok da gözünüzde büyüteceğiniz bir çalışmak değil. Aha size söyleyeyim. Bir gün, 5 gün, 7 gün falan. Zaman tam anlamıyla yetecek. Tam anlamıyla rahat rahat, geniş geniş yetiştirebileceğimiz kadar çok. Gözünüzde büyütmeyin. Ben çok fazla insanın kalan zamandan çok daha az bir sürede sıfırdan başlayarak çok daha fazla şey başardığını şahitlik ettim. Kendim bunu çok defa başardım.
Beraberiz. Sizleri çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu sene yine beraber olacağız. Video içerisinde bahsettiğim bir sürü video var. Onları da en kısa zamanda çekip yayınlayacağım. Takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden bol şans. Özlemişim çocuklar sizi. Bakın hadi bu da videonun sonu olsun. Gerçekten sizleri çok özledim. Gerçekten araya zaman girmesi beni çok üzüyor. İşlerim inanılmaz birikti. İnanılmaz üzerimde yük var. Ama yani bunu yapmak istiyorum. Size abilik etmek istiyorum. Sizin yanınızda olmak istiyorum. Benim için her şeyden önemlisi bu. O yüzden geri geldim. Yeni gelmedim. Geri geldim. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda başka videolarda görüşmek üzere. Hadi sizleri öptüm. Bay bay.